القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء
وما أنزلنا على قومه من بعده في فلك يسبحون. صدق الله العظيم.
بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم تعقلون. هذه جهنم التي كنتم
عليهم غير المغضوب عليهم.
قال من يحيي العظام وهي رميم. من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم.
المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبا.
ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا كريم. Har ve mücella ruhu tayyibelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle, haberdar eyle Allah'ım. Onun şefaatimize, onun 43 şehidimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Onların ruhlarını şad, makamlarını cennet, kabirlerini pürnur eyle ya Rabbi. Varsa günahlarını, taksiratlarını mağfur eyle ya Rabbi. Türlü felaketlerden, sellerden, afetlerden, arazi ve semavi bütün felaketlerden muhafaza eyle.
Evet, dur, karanfil koyacak. Tamam.
Bundan tam 2 yıl önce 14 Ekim 2022 tarihinde Amasra müessesemizde feci bir facia ile karşılaştık. Tabii bu faciada 43 kardeşimizi ne yazık ki burada kaybettik. Arkadaşlarımız şehit oldular. Rabbim bir daha böyle acılar bize yaşatmasın. Tabii bunun sebepleri var. Araştırma komisyonu ve devam eden yargı süreçleri devam ediyor. Bizler de Genel Maden İşçileri Sendikası olarak yargı süreçlerini yakinen takip ediyoruz. Ve bu olayın aydınlanması ve faillerinin en ağır şekilde cezalandırılması konusunda biz de sendika olarak bu işin takipçisiyiz. Tabii sadece çözüm önerileriyle söylemekle olmuyor. Bazı şeyler hayata geçirmek lazım. Amasra müessesemiz çok önemli bir müessese bizler için. Bu kurumun tekrar canlanması ve üretime tekrar başlaması konusunda da biliyorsunuz 2 yıldır yoğun bir çaba içinde arkadaşlarımız. Yakın zamanda da burada bir pano açılışı yapıldı. İnşallah Amasra müessesemiz bu kadar acının üzerine tekrar çalışma hayatına katkı vermeye devam edecek. Tabii bugün burada 43 kardeşimizi anmak için burada toplandık. Rabbim bu acıları bizlere bir daha yaşatmasın. Bu vesileyle hem 43 arkadaşımızı ve tüm maden şehitlerimizi saygıyla, rahmetle, şükranla anıyorum. Ailelere de sabırlar diliyorum.